Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rehinin hükmü. Alım ve satımı caiz olan her şeyin rehin vermesi de caizdir. Ne zaman ki zimmette kesinleşmiş borçlarda rehin veren şahıs o rehini alan kişi teslim almadan dönebilir. Rehin alan rehinin telef olmasından sorumlu değildir. Ancak eğer o rehin ihmallık, ihmalkarlık veya düşmanlık sebebiyle telef olduysa o zaman sorumludur. Ne zaman ki hak sahibini, hak sahibi hakkın bir kısmını teslim alırsa onu rehinden hiçbir şekilde çıkarmaz. Ta ki alacağının tamamını almadıkça. Alacağını tamamen aldığında rehini geri iade eder. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.